İnanılmaz bir maç, yürekler ağza geldi. Çok klas, çok centilmen bir maç oldu. 5-3'lük bir skor galip geldi bugün IONGücü takımı. Zorlandı ama iki takım da zorlandı diyebiliriz. Kilidi açtı. Mehmet Doğancı yanımızda kaptan. Kaptan muhteşem klas bir golle açılışı yaptınız. Devamı da geldi Veysi'nin yıldız açtığı maçta. IONGücü artık seriyi yakaladı diyebilir miyiz?
İnşallah önümüzdeki maçlara bakacağız. Zaten bugün az kadrodaki 3-4 oyuncumuz zaten yok. Ona rağmen galip gelmesini bildik. Özellikle genç kaleci Can'a çok teşekkür ederim. Defanstaki Can'a ayrıca ve Turgay'a bize defansta takıma abilik yaptığı için, takımı ileri taşıdığı için ve skoru 3'te tutmamızı sağladığı için teşekkür ederim. Murat'a ayrıca teşekkür ederim. Bugün misafir olarak gelen Bayram'a Oğuz'un yerine geldi.
Attığı goller klas.
Attığı goller, attığı paslar.
Mücadelesi.
Tanıyamadık. Ya, beraber oynamadığımız için nereye atacağını bilemedik. Biraz yavaş kaldım ben. Oğuz olsaydı biraz daha başarılı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü Oğuz'la iyi anlaşıyorlar diye düşünüyorum. Oğuz çok iyi bir forvet çünkü. Oğuz'la çok fazla oynama şansımız olmadı. Tabii buraya ilk hafta geldiğimizde sen bana şey demiştin. En iyi transferi yaptım Veysi için demiştin. Ben Veysi'den son 5 maçta patlama bekliyorum. Ve 5 maçtır da kızıyorum. Veysi sen oynamıyorsun falan diye. Onun da en büyük serzenişi defansa çok yardım etmesiydi. Bugün Turgay o görevi alınca Veysi elinden gelenin en iyisini yaptı.
Veysi ileri çıkınca.
Çok iyi çıkışlar yaptı. Tek başına <laughs> özellikle ikinci yarıda aldı götürdü takımı ve 5-3'e getirdi. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Karşı takım çok centilmendi, çok iyilerdi. Defansa çok kapanmak zorunda kaldık. Hepsini kutluyorum. Dediğim gibi kaleci en sonunda çok iyi bir kaleci bulduk. İnşallah uzun süre bizimle birlikte olacak genç kardeşimiz.
Ben de bundan sonraki maçlarda 3. maçından sonra tekrar yorumumu yapacağım Mehmet Hocam. Ben de ilk kez istedim ama refleksler, plonjonlar gerçekten muhteşem.
Çok, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani 3-4 tane kaleci denedik. En sonunda bulduk diye düşünüyorum. İnşallah bir engel çıkmazsa işlerinde ve okulunda. Can bundan sonra takımın zaten as kalecisi olacak. Önümüzdeki maçlarda inşallah daha da çok galibiyet alacağız as oyuncular döndüğü zaman.
Çok teşekkür ederim Mehmet Hocam. Son bir sorum olacak. Tevfik evlendi ama o göbeği ne yapacağız?
Vallahi bir ben 10 kilo daha bekliyorum Murat'tan. Zaten böyle giderse yedek kalacak. Çünkü geride Kadir var. Kadir birkaç haftadır bizimle değil. Özellikle ona da buradan çok geçmiş olsun diyorum. Babası rahatsız.
Geçmiş olsun diyoruz ona da.
Bugün gelmeden önce onu ziyaret ettik. İnşallah bir an önce babamız daha iyileşecek ve Kadir de aramıza dönecek. İyi bir takım olma yolunda ilerliyoruz. Özellikle Fikret gibi çok iyi bir oyuncumuz var. Orta sahanın dinamosu. O yoktu bu hafta şanssız bir şekilde. Oğuz yoktu. İleriki maçlarda daha da başarılı olacağımıza inanıyorum. Bakalım inşallah daha seri galibiyetler gelecek.
Çok teşekkür ederim Mehmet Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu yolda da başarılar dileriz. Ve Can geliyor.
Sağ olun.
Kaleci Can. Can ilk kez kalede görev aldın. Muhteşem bir performans diyebiliriz. Köşeden çıkardığın toplar takımı ayakta tutup hızla başlattığın topla da goller geldi. Neler düşünüyorsun? Bu takımda bu forma giymek nasıl bir duygu?
Gerçekten çok güzel bir duygu. Takıma yeni girdim. Takım arkadaşlarım hani gerçekten çok iyi. Dışarıda zaten hepsi abilerim. Genç bir sporcuyum.
Takıma girdiğim için mutluyum. İyi kulak veren bir takım. Hani
Senin uyarılarını da dikkate alıyor geriden.
evet. O yüzden hepsine teşekkür ederim. Kadir abi göremedim yalnız. Babası hastanede. Geçmiş olsun diliyorum. Kadir Bey'in bir oyununu göremedim, o kadar.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz. Çok sağ ol.
Teşekkürler.